Kübra Ergin imzalı Gerçek Hürriyet başlıklı yazıyı sunacağız şimdi de. Asla kural tanıma. Genç bir sporcunun fotoğrafının altında yazan bir cümle. Bir spor giyim ve malzemeleri firmasının reklam afişi. Reklam cümleleri günümüz gençliğinin görüşlerini, kişiliğini ve ahlakını ne kadar etkiliyor? Bu konuda bir araştırma yapılmış mı bilmiyorum. Ama zannederim gençliğe hoş gelecek cümleler seçmek ve hep nefsine hoş gelen bu cümlelere kulak vermek şeklinde karşılıklı bir etkileşim var. Hani zamanımızda yankı odası diyorlar ya, bu durumda bir nevi yankı odası. Halbuki spor kuralsız olabilir mi hiç? Kaidesiz bir müsabaka gitgide vahşi bir kapışmaya dönebilir. Sporcu ya rakibine veya bazen de kendine zarar verebilir. O yüzden zayıflamak veya kas yapmak için kendi kendine spor yapan kişilere bile bir eğitici rehberlik yapar, yol gösterir. Spor nihayetinde kısmen oyun, kısmen hareketten ibaret bir şey. O bile kuralsız olmuyorsa hayat nasıl kuralsız olabilir? Bilmiyorum kaç kişi bilir, Osmanlı'nın son devrinde Avrupa'dan ithal mefhumlar olarak düşünce hayatımıza giren özgürlük mefhumunun İslam kaynaklarında köle azat etmek dışında pek kullanımı yok. O zamanki ifadesiyle hürriyet, müsavat gibi kelimeler bizi biz yapan her şeyle aramıza girdi. Günümüzde de bu çok aşırı uçlara savrularak devam ediyor. Öyle ki fert kendi cinsiyetini bile seçsin deniliyor. Halbuki diğer yandan felsefeden sonra şimdi bilim dünyası dahi özgür irade diye bir şeyin olup olmadığını tartışıyor. Nöroloji araştırmaları, özgürlük, özgür irade ile karar vermek denilen şeyin bir yanılsama olabileceğini söylüyor. Aslında insanın mutlak manada özgür, kuralsız, sınırsız olmayacağı, tam olarak istediği gibi hareket edemeyeceği malum. Bu dünyayı başkalarıyla paylaşmak zorundayız ve başkalarıyla birlikte yaşamaya muhtacız da. Ve bir insanın özgürlüğü, diğer insanın haklarının başladığı yerde biter. İnsan hukuk önünde ancak başkalarının sınırlarını ihlal etmeyecek kadar hareket alanına sahiptir. Eğer sınırları ihlal ederse bu durumda cezai müeyyide ile karşılaşır ki bu durumda özgürlük alanı daha da daralmış olur. Mesela hapis cezası almış olsa istediği yere gitme özgürlüğü kalmaz. Para cezası almış olsa parasını istediği gibi kullanma özgürlüğü kısıtlanmış olur. Yani özgürlüğünü yanlış kullanmanın bedeli özgürlüğünün kısıtlanması şeklinde uygulanır.
Hukuk düzeninin olmadığı bir yer olsa bile insan her istediğini yapamaz. Aslında insanın fizyolojik ve psikolojik yapısı onu belli bir sınır içinde hapseder. İnsanın davranışlarını basitçe gruplandıracak olursak, bir kısım hareketler tamamen irade dışıdır. Mesela nefes almak, gözlerini kırpmak, yutkunmak gibi bir sürü hareket otomatik olarak yapılır. Bu sayede biz uykudayken veya dalgınken bile nefes alıyoruz. Özellikle düşünüp irademizi kullanmamız gerekmiyor. Bazı hareketlere ise mecburuz. Mesela vücudumuzun ihtiyacı olan gıda ve suyu almak zorundayız. Her istediğimiz şeyi de yiyemeyiz. Ağaç yaprağı, saman, ot yiyelim, çalışıp para kazanmak zorunda kalmayalım desek mümkün değil. Ancak vücudumuzun ihtiyaç duyduğu gıdalardan bazılarını seçerek yiyebiliriz. Yani irademizi kullanabileceğimiz belli bir alan var. Diğer birçok şey de buna mukayese edilebilir. Yemek, içmek, uyumak, giyinmek, barınmak gibi fizyolojik ihtiyaçlarımız var. Bunları temin etmek için meşru bir işte çalışmak da dolaylı olarak bir ihtiyaç. Yine aile kurmak, cemiyet içinde yer edinmek ve itibar sahibi olmak gibi ihtiyaçlarımız var. Bu ihtiyaçları temin etmek için önümüze çıkan yollar arasında tercihler yapabiliriz. Ama tercih yaparken de bizi kuşatan bir sürü şartlar var. Bizim zeka ve becerilerimiz veya çevrenin bize sunduğu, sunmadığı bir sürü şey. İrademizi etkileyen bütün bu tesirler arasında bize en uygun görünen bir yöne doğru meyil gösterip onun için gayret gösterdiğimiz zaman buna irade diyoruz. İslam kaynaklarında insanın iradesine daha çok cüz'i irade denilmesinin sebebi de bu. İnsan iradesi çok dar bir aralıkta belli tercihler yapmaktan ibaret. Ancak adı cüz'i olsa da bu iradeye manevi yönden çok büyük bir değer verilmiş. İslam dini insanın kendi iradesiyle imanla Allah'ın razı olacağı şeyleri tercih etmesine sonsuz saadet gibi büyük bir mükafat vaat ediyor. Tam tersi, iradenin yasaklanmış belli bir alana doğru kullanılması halinde de ceza tehdidi bulunuyor. Böylece belli tercihler yapmaktan ibaret olan o iradenin kısmen özgür olduğu bir şekilde kabullenilmiş oluyor. İslam dini, her insanın imanı ve taati kendi arzusuyla seçmesini ideal durum olarak vasfediyor. Zaten iman etmeyi bir kişi ancak kendi iradesiyle seçebilir. Başkasının cebriyle iman edilmez. Ancak iman etmiş gibi görünmek söz konusu olabilir.
Tebliğ, davet gibi ifadeler, muhatabın gönül hoşluğuyla kendi seçimini yapmasını hedefliyor. Fakat iman ettikten sonra insanların kendi iradeleriyle bir eğitim programına girmesi teşvik ediliyor. Bu eğitim programı ise görünüşte kısıtlama gibi görünse de aslında kişinin iradesini kuvvetlendirdiği için hakiki manada ve iyi değerlendirilen bir özgürlüğü kazandırmış oluyor. Yani insanda cüz'i irade var. Fakat yine biliyoruz ki irade kuvveti ancak güçlü bir teşvikle, motivasyonla harekete geçiyor. İşte din bir yandan o teşviki sağlarken bir yandan da iradeyi güçlendiren bir eğitim programıyla hayatımızın hem alışkanlıklarını hem de irademizi kullanacağımız alanlarını belirliyor. Ne mutlu o programa uyup sonsuz bir hayatta gerçek hürriyete nail olabilenlere. Değerli dinleyenlerimiz, Kübra Ergin'in kaleme aldığı Gerçek Hürriyet başlıklı yazıyı paylaştık Sesli Dergi'de bu akşam. Son olarak Yüzakı Dergisi'nin Aralık iki bin yirmi iki sayısından yazılar paylaştık bu akşam programımızda. Bir başka programda yeniden yeni yazılarla birlikte olabilmek ümidiyle. Geceniz hayır olsun efendim.